Evet, imar başvuruları belediyelerde vatandaşın en çok şikayetçi olduğu konulardan bir tanesi şu anlamda. Süre ve zaman anlamında. Yani imar başvuruları işte çok bekliyoruz. Ruhsatlandırma çalışmaları vesaire vesaire. Çiğli Belediyesi imar başvurularını dijital mecraya taşımış efendim. Bu neye getirecek? İmar başvuru süreci hızlanacak Çiğli'de efendim. Utku Gümrükçü dijitalleşme çalışmalarına çok fazla önem veriyor. Bunun gibi birkaç haber sunmuştuk Çiğli'de, hatırlar mısınız? Şimdi de imar başvurulu süreçlerini dijital mecraya taşımış efendim. Daha hızlı tabii, daha güvenilir, daha kaliteli hizmet sunar dijital mecraya taşımak efendim. Evrak ve yazılı olarak başvuruları da ortadan kaldırır efendim. Belediyeye gelip gitme sorununu, orada bekleme sorununu ortadan kaldırır. Vatandaşlar daha hızlı ve daha güvenilir hizmet alır efendim. Şimdi Başkan Gümrükçü'nün de internet teknolojisinin sağladığı imkanları hizmetlerimizle harmanlayarak vatandaşlarımıza kaliteli, hızlı, güvenli ve şeffaf bir şekilde hizmet sunmak için dijital dönüşüm çalışmalarımızı sürdürüyoruz açıklaması var. Daha önce e-ruhsat, e-randevu ve dijital arşiv hizmetlerinin ardından şimdi de imar başvuruları dijital mecraya taşınıyor. Bu uygulama ile Başkan Gümrükçü, bu uygulama ile evrağım kayboldu, evrağım hala imzalanmadı, belediyeye gelip gitmekten yorulduk gibi şikayetleri ortadan kaldıracağız. Yapılan başvuruların ne zaman işleme alındığı, hangi aşamalarda, hangi süreçlerden geçtiği ve hangi aşamada olduğu net bir şekilde kayıt altına alınıp görülebilecek. Böylece süreci denetleyerek çok daha hızlı tamamlanmasını sağlayacağız diyor Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü.